Herkese selam arkadaşlar. Bugün IKEA'ya geldik. Mutfağımıza kahve köşesi ve bardak dolabı bakacağız. Hadi gidelim. Bak aşkım. Bardak dolabı olarak alacağımız dolap.
Ha, şimdi bizim alacağımız bu mu?
Evet, bardak dolabı bu. Bunu alacağız. Şu renkli şurada beyazını. Biz beyazını alacağız. Kahve köşesi olarak ama siyah da çok anlaşılmıyor. Anlaşılıyor mu? Böyle. Sence nasıl? Bu da bence çok daraltmaz alanımızı.
Yani güzel.
Bunu da çekelim. Şimdi almaya gidelim. Şimdi ada mutfak için bar sandalyesi deniyoruz.
Oturuşu falan bence güzel. Kötü değil.
Şunun beyazı. Güzel mi?
Ayaklarımız yere değmese de iyi yani.
Tam şuraya koyacaksın ya ayaklarını. Hı.
Ben buraya koyacağım da ayaklarım yere basmıyor.
Bakayım ben de oturayım ona. Bence rahat. Sence?
Rahat mı?
Bence rahat. Yani onun ondan daha rahat. Bunun oturma alanı daha geniş. Daha güzel.
Diğer modeller bunlar.
Bu en rahatı ya. Bu güzel bence. Bir de şu var. Şurada beyazı var. Ama o yetmiş dört santim galiba. Bence altmış üç güzel. Bak şurada bir yerde ada mutfağın onun önü oraya koymuşlar. O kaç santimlik bir ona bakalım.
Adam mutfağı mı?
Evet. Ada mutfağımızı aldık.
Adam mutfağı bence en güzel gidecek bu Ingolf olur.
Bence de şu.
Şu. Bence yani. Tartışmasız.
Hadi. Evet, şimdi ada mutfağı gösteriyorum nişanlım Bey'e.
Ada mutfağı evet.
Sandalyelerimize de oturduk.
Güzel.
Bakıyoruz, inceliyoruz. Bence de güzel. altmış üç santimlik iyi değil mi?
Yani altmış üç santim bence ideal. Zaten ölçüsünü oturduğun zaman kullanım açısından bence bu daha mantıklı.
Bence de.
Çünkü yetmiş üç santim bayağı yüksek gelecek ve yemek yerken sıkıştırabilir yani.
Biraz sıkıştırabilir. Evet, şöyle şeyi zorlar. Herkes niye bize bakıyor? Bakalım. Şu. Bunu alıyoruz. Şöyle. Tezgah altı çöp kovası, bunu alacağız. Aldık. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi dolaplarımızı aldık. Gidiyoruz kahve içmeye. Nereye götürüyorsun beni kahve içmeye? <laughs>
Kahve içmeye götüreceğim ee, sevgili aşkımı ve e, baharın tomurcuklarıyla birlikte açan gonca gülümün, biricik aşkımın kahve dumanının tütsüsüyle ellerini tutup içime çekeceğim nefesini.
Hmm.
<laughs>
Kötü adam gülüşü.
Neyse şimdi biraz Ikea'da gezindik. Etraf çok kalabalıktı. Malum pazar, insanlar sürekli alışveriş çılgınlığı içerisinde. Sürekli o raftan bu rafa doğru koşturuyordu.
Biz de onlardan biriydik.
Neyse ki neyse ki biz alacağımızı bildiğimiz için, bilinçli bir tüketici olduğumuz için kararımızı verdik ve aldık.
Tekrar selam arkadaşlar. Biz pazar günü kahvemizi içtik. Fakat o gün gittiğimiz yer çok gürültülü olduğu için video çekmedim. Daha doğrusu çekmiştim fakat çok gürültü ve arkadan müzik sesi geldiği için telif yememek için onları eklemiyorum. Şimdi bardak dolabı, kahve köşesi ve ada mutfağını yapmaya geçelim.
Abim vida almaya gitti. Şimdi genelde şunları nasıl gösterebilirim? Gösteremem ama anlarsınız. Şuraları sabitlemek için çivi gönderiyorlar. Çivi çıktı içinden. Ama çivi daha sonra dolabı sökmek istediğimizde bu parçalanıyor. O yüzden vidayla tutacağız.
Evet, bardak dolabımız bitti. Şöyle de açalım. Şimdi bunu buraya koyduk ama şurada bir de kahve köşemizin dolabı var. Şimdi kahve köşesinin dolabını belki buraya koyabiliriz. Çünkü şurada bizim prizimizi, ışığımızı kapatıyor. Yani şunu şuraya koyup kahve köşesini de buraya alabiliriz. Bakacağız. Onu da yarın akşam kuracağız inşallah.
Ertesi günden herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Biz dün, önceki gün e, mutfak için aldığımız kahve köşesi ve bardak dolabımızı kurduk. Hatta ana mutfağımızda kurduk. Abimle birlikte. Şimdi hemen hızlıca size onları gösterip videoyu kapatayım artık. Şimdi öncelikle etrafın dağınıklığı için kusuruma bakmayın. Şöyle kapıdan girince hemen karşıda ada mutfağım var. Şöyle diğer tarafını da göstereyim. Burası da bu şekilde. Hemen kapının sağ tarafına kahve köşesi olarak kullanmak için aldığımız dolabı da göstereyim. Ee, bunu ben üst, üzerine işte çay makinesi, kahve makinesi, iki tane kahve makinem var, onları koyarım diye düşünerek aldım ve iç kısmını da e, elektronik aletlerim, işte mikserdir, mutfak şefidir, airfryer'dır vesaire falan gibi şeyleri koymak için aldım. Şöyle hızlıca göstereyim. Burası bu şekilde. Sonra şöyle hemen kapıdan girince e, sağ tarafta kalan bardak dolabı olarak aldığımız dolabımız var. Şöyle hemen onun içinde göstereyim size. Şöyle. Yani bunun içerisine ekstradan şu raflardan da alabilirim. Daha önce dolabımın içine aldığım Ikea'nın organizerlerinden de alabilirim. Şurada olması lazım. Hemen onu da göstereyim. Yani şunlardan, ama sanırım bu olmayabilir çünkü bunun derinliği otuz santim. Bunların yarım olanları var. Onlardan alabilirim. Şimdi hemen videoyu kapatmak istiyorum. Editini diğer kısımları bitirdim. Hemen bunları da ekleyip yani muhtemelen iki gün içerisinde yayınlarım diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.